Uzun uzun yıllar önce Ormanın derinliklerinde Küçük yaratıkların yaşadığı gizli bir köy vardı Onlar kendilerine Şirin derlerdi Çok iyiydiler Ve sonra korkunç büyücü Kargamel vardı O kötüydü Şirinlerden nefret ediyorum Yıllarca uğraşmam gerekse bile hepinizi yakalayacağım, hepinizi. <laughs> Bu, sizi yakalayacağım. Elbet bir gün köyünüzü bulacağım. Çok pişman olacaksınız. Ormana gezmeye gittiğinizde etrafı dikkatle dinlerseniz karganın çığlıklarını duyabilirsiniz. Ve iyi bir çocuk olursanız belki şerinleri bile görebilirsiniz. Ay küçük şirinlerim nasıl da çalışırmış. Nefis yeşil enerji çilekleri yılda bir kez açar. Ve bugün işte o gün. Aa, enerji çileklere bayılıyorum ya sen süslü şirin. Açıkçası şirine yeşil renk gözlerimle gitmiyor. Keşke birkaç elim daha olsaydı. Olur. Bütün ihtiyacın olan sadece birkaç kas daha. <laughs> Gördün mü? Harik. Gerçekten de heyecan verici. <laughs> en büyük hayalim gerçekleşti. Dev bir enerji Önce ben gördüm o benim o benim o benim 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 Hey beni aşağı indir. Doğru şirinle sessiz. Ha bu kurbağa bizden yardım istiyor galiba. Diyor ki sihir dolu bu yeşil derinin altında bir prens var aslında. Aa. Kötü bir büyücü onu kurbağaya çevirmiş ve o zamandan beri çare bulmak için ormanda dolaşıp duruyormuş. Aa. Ve işin daha da kötüsü, büyü üç günün sonunda artık bozulamaz olacakmış. Ve bugün o üçüncü gün. Hadi gel dostum. Şimdi şapkalı mantar deresine gidiyor ve çiğ seyli merhem hazırlıyoruz. Artık yine bir prens olacaksın. Biz burada yokken şirinler köye göz kulak olacaksınız. Güle güle, güle güle kurbaçet. Hiç şirin babanın çözebileceği sorun yoktur. Hey! Köye en son dönen çürük şirindir. Aa evet aa, hadi gidelim yapayım. Aa keşke şirin babanın yerinde olsaydım. Şu şirinleri hizaya getirirdim. Güçlerin kabalığını tedavi ederdim. sakarını da sakarladım. Bütün şirinleri mükemmel yapardım. Benim gibi. İşte bu. İşte yapmak istediğim. Hazır Şirin Baba burada yokken laboratuvarını kullanabilirim. Şirin Baba geri dönünce ne yaptığımı görünce beni kahraman ilan edecek. Şimdi çiğ kokarca o tutosundan iki tutam. Ve işim bitmiş olacak. Aa Şirinler bu boş. Aa pekala. O zaman onun yerine şundan biraz kullanırım. Aa, yokluğu savaş nedeni olacak kadar önemli şu kokarca otunun. Bahse girerim, gargamelde kilolarca kokarca otu vardır. Ama ondan ödücü isteyemem ki. Yoksa isteyebilir miyim? Buraya bu tarafa hey. hadi at. Hey. Of. Hadi, hey hey hadi, hadi buraya at, buraya at. Her zaman yol üstündesin. Ay, of! <laughs> Üzgünüm gözlüklü, sana yardım edeyim, hadi kal. <laughs> Bu şeriden asla değişmeyecek. Tabi yolları ben değiştirmedikçe. Görev beni bekliyor ve ben gözlüklü göreve koşmalıyım. Buraya gitmeyi gerektirse bile... ...Gargamel! hemşiriler. <laughs> hmm, hepinizi yerine geçireceğim, hepinizi, hepinizi, hepiniz, hepiniz benim olacaksınız, hepiniz. <laughs> ya, hepiniz benim olacaksınız. Ne? No. Yok. Ne? Bir şirin kokusu alıyorum, ne? <laughs> evet, bu, ne, ne, no, no, no. Gerçekten bir koku var, şirin kokusu. Bu da ne? Sevgili Gargamel, şirinlerin rahatsızlıklarını tedavi etmek için kokarca ot tozuna ihtiyacım vardı. Karşılık olarak şirin çilekleri bırakıyorum. İmza, gözlüklü şirin. Şirin çilekler mi? Aha, küçük hırsız ardında iz bırakmış. Ne şans. Bu iz beni doğruca Şirinler Köyü'ne götürecek. <laughs> Bu o kadar, o kadar kolay ki Azmancığım. Kendimi suçlu hissediyorum. <laughs> Bu tıpkı, tıpkı <laughs> kütükten düşmek gibi bir şey. o hayır! Aa! şirinler bunu pahalı ödeyecek hem de çok pahalıya ödeyecek. <laughs> Görüyorsun değil mi Azman? Şirinlerle aramızdaki farkın ne olduğunu ha? Biz kafamızı kullanıyoruz. Kafa... Oh. Bastığın yere dikkat et. Şirinler tuzak bırakabilir. Ha? Oh. bu sumaklar arasından kaçıp kaybolabileceğini zannetmiş. <laughs> Sumak mı? Ama benim suma hallercim var. Oh, <laughs> <Oo>, hayır. <laughs> Ay kaçacağız şey ben. <laughs> Şirinler köyü bu kadar uzakta olamaz Azban. Hayır, olamaz, olamaz. <laughs> Ben <laughs> değilse geldik bunu hissedebiliyorum. Kahretsin, kokarcı otu. Kokarcı otu bitmiş olmalı. Şirinlerden nefret ediyorum. Nefret ediyorum. Nefret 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 nefret. Bir dakika. Eğer bütün kokarcı otunu kaybettiyse tekrar ihtiyacı olacak. <laughs> Ve bu da demektir ki hırsız küçük şirin tekrar dönecek. <laughs> ah, gel. Yazman, planım var. Gel. Pekala eğer şirinleri tedavi edecekse o zaman tam istediği şeyi vereceğiz gözlüğe. Hmm. onları her şeyden kurtaracak bir ilaç. Nefes almaktan bile. A pole we'll do them that sticks in their craw i'm the slyest tawniest downright orneriest wizard you ever saw i mean sour crafty and cruel i'll make them sick in the wink of an eye they'll sneeze and they'll cough and they'll really cry yeah. I'll give up some tummies to those blue little dummies. <laughs> I'll do them in with a potion that sticks in their craw. I'm the slyest

bütün sorunlarınıza çare olacak yenge ya, yani ne ya, şey. Ya. Bakın. şimdi baba bütün şirinler için yapacaklarımdan dolayı beni de iftar edecek. Ha, ama gözlükle bunun içinde hiçbir şey yok. Ha? <laughs> Hiç durmayın gülün. Ne büyük bir şerit olduğumu diyeceğim. Bekleyin ve be <laughs> i̇şte geliyor, işte geliyor tam tahmin ettiğim gibi. <laughs> Yatma zamanı. <laughs> hastalıkların ilacı. Ay bunun için neden bir ton pis kokar çotu gerekir ki? Üf, üf, çok kötü kokuyor bu. <laughs> Pekala İlk önce kim alıyor? Gözlüklünün mutlak tedavisine yalnızca bir kaşık ve kendinizi yepyeni bir şirin hissedeceksiniz. Ama gözlüklü ben kendimi hiç bu kadar iyi hissetmemiştim. Ben size hayatımdan buna daha kötü bir şey korkmamıştım. Sen evet. de kalsın gözlüklü istemezsem. <laughs> oh, i̇stemiyoruz. Ee, Ay kokudan morlum yani. düşecek. <laughs> Acıkmış görünüyorsun! Evet, acıktım! Neden öyle yemeği çatı çalmıyorsun? Bu arada ben çorbayı kaçtırdım. Teşekkür ediyorum! <laughs> Bir gün bana bunun için teşekkür edecekler! Çorba zamanı, aç Şirinler, hadi buyurun! He, hadi yiyin! Hey, bana da bırakın ya, hadi acıktım! Bunun için bana teşekkür edecekler. Aa, birden kendimi iyi hissetmemeye başladım. Ee, evet, ben de öyle. <gülüyor> <gülüyor> Aa, başıma gelecekler mi? Ne yaptın böyle? <gülüyor> <gülüyor> Yeter, kesin artık bir kuş sürüsü gibi davranıyorsunuz. Ay! Serinler aptal tüy yumaklarına döndü. Ay, keşke şirin baba burada olsaydı. Ama burada olsaydı bir de asla affetmezdi. Şirin başıma gelen yardım isteyecek kimse yok. Sadece Gargamel. Kim a? Aa bir şirin. Dışarı çık uzaklaş sen hastasın. Hasta değilim ben. Ben gözlüklüyüm. Ve yardımına ihtiyacım var. Yardımım mı? Aklını kaçırmış azman. Hastalık bu şirinin beynine sıçramış. Aa biliyorum senin mutlak tedavi ilacını almamam gerekirdi ama başka çarem yoktu. Şimdi bütün şirinler hasta. Yalnızca hasta mı? Kahretsin hazırladığım reçete yeterince kuvvetli değildi galiba. Aa, zavallı küçük şirin, gel bakayım gel, gel içeri, gel bakalım, bakalım sana nasıl yardım edebileceğiz? Hmm. Şirinlerini tekrar iyileştirebilecek bir reçetem olmalıydı zannettim. Aa, gerçekten mi? Bu harika, Aa, harika ama, bir şey. Ama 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 yalnız, yalnız bir şartla. Bu ilaç eğer şirinler köyüne ben gider ve kendim uygularsam işe yarar. Sen mi? Köye gelmek mi? Aa buna asla izin veremem ben, olmaz kesinlikle! Ee. O zaman güle güle ve iyi şanslar. Bu arada Şirinler'in son dikkat saatlerini huzur için... Içerisine... Bekle bekle! Eğer seni Şirinler köyüne götürürsem kötü hiçbir şey yapmayacağına söz verir misin peki? Zaman zaman alçakça haince şeyler yapıyor olabilirim. Ama bir Şirin'in düştüğü zor durumda ona ben bile kötülük yapamam. Ve bunu kanıtlamak için gözlerim kapalı gideceğim. Böylece Şirinler köyünüzün yeri kalmış olacak Şirinler. Ee? Umarım büyücü dostları beni bu şekilde görmez. Fakat sonunda uzun zamandır hak ettiğim bir fırsatı yakalayacağım. <laughs> oh! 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 Daha çok mu uzak acaba? Ha? Her şey pek değil. Oh! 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 Azman hemen in üstümden. hala çok mu uzaktayız? Hayır, bu sumakların arasından kestirme yolu izleyeceğiz. Sumak mı? Aa, ama benim suma alerjim var. Yoy, Uuu! daha çok yolumuz var mı? Uy, Ah, daha çok mu gideceğiz? Yok. Hayır, hemen gölü geçince. Göl mü? Aa, İşte geldik. Tanrım tanrım sana binlerce şükürler. İşte. Hepsi birer kuş olduklarını zannediyorlar. Hayır kuş değil. Daha çok pişecek ördeklere benziyor. <laughs> Ama kavga ben iyi olmaya söz vermiştim. Dürüst davranmadım. Seni kandırdım. Ne yapayım? <laughs> Seni küçük mısır beyilli. Ayy. İmdat! Şirin baba İmdat! Şirin baba! Şirin baba! Gelin bakayım! <laughs> gelin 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 sana gel! Gelin Gargamel amcanıza benim küçük kuş beynlerim! Gelin bakalım sevgili yaşlı Gargamel'e gelin! Şirin baba! İmdat! formülü en az 100 yıldır kullanmadım. Her şeye hazırlıklı olmanı tavsiye ederim. Ay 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 üzgünüm. <laughs> Adra şirin kadabra. Hokus şirin pokus. Bu zavallı kurbağayı bir prense çevir. Ay, tekrar, tekrar deneyeceğiz galiba, evet. Her zaman dediğim gibi, eğer ilkinde başarılı olamazsan, bir, bir daha dene. Evet, hayatına hükmeden sihirli güçler adına, en kısa zamanda döneceksin sen eski durumuna. Her zaman dediğim gibi, eğer ilkinde başarılı olamazsan, bir daha, bir daha şirinle. Ve bir daha, ve bir daha, ve bir daha. Şirin Baba! İmdat Şirin Baba! Şirin Baba! Gözlüklü ne oldu? Ha, şirin Baba! Korkunç bir şey oldu! Dehşet bir şey oldu! Ay. Aa! Aa! <laughs> ha, bu yabancı değil gözlüklü prens. Bir zamanlar kurbağa olan prens. Eğer siz şirinlere borcumu ödemek için yapabileceğim bir şey varsa... Ha, evet. Gargamel ben mi? Ben o sahtekarın icabına bakarım. Nereden gidiyoruz? Hadi prens ileri! <laughs> Artık benden kaçış yok. Sizi kokuşmuş küçük kuş beğenirler sizi. Bu da ne? O şirinleri geri ver bakalım. Asla! Kaç azman! Hmm. Yeah. Dur orada seni hain. Hayır hayır, benden uzak dur. Oh. Ay. Oh. Hazır ol gözlükle işte geliyor. Şirinleri, şirinleri mi kaybettim? <gülüyor> <gülüyor> Torbanı da ağzını aç gözlükle bu haliyle azma kimseyi ısıramaz. İyi e de ya kakalarsa. Şirinler, şirinleri hemen bulmalıyım. Buradan elim boş ayrılmayacağım. İşte oradalar. <laughs> tamam gidiyorum gidiyorum. Ve buralarda bir daha asla görünme. Hiç olmasa bir kısmınız elimde sizi kokuşmuş şirinler. <laughs> Ve bir dakika içinde sağlık sorunlarınız ebediyen sona erecek. <laughs> oh. Azban, yaklaşma bana. Sen hastasın. Hasta hasta hasta. Oh. <laughs> Ne? Ahı oh, ya, Neden ben, neden ben mi? <laughs> Sabredin küçük şerinlerim, ilacınız neredeyse hazır olur. Gözlüklü hiçbir konuda bir gece içinde büyük olamazsın. İşleri tam doğru yapmayı öğrenmek zamanla ve çok çalışmayla olur. İşte bakalım bu hepinizi eskişirin Şirin sağlığınızı hemen şimdi kavuşturacak. Hey! Tekrar maviyim. Çok şirin hissediyorum. Çok hey, baba! Çok şirin, şirin, baba, şirin, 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 şirin baba! Bu Şirin kutlama anımızda bizden daha az şanslı olan kişileri okuyacağım çabuk ile şiiriyle hatırlayalım. Gargamel ve Azmana. Üzgünüz hissetmiyorsunuz kendinizi iyi. Kabul edin gönderdiğimiz çabuk iyileş dileğini ve güle güle sürün kendi ilacınızın keyfini. la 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 la. la.